Sivas Valiliği Koordinesinde Sivas İl Özel İdaresi ve Buruciye Anonim Şirketi tarafından 19 Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı kapsamında düzenlenen Türkiye geneli ödüllü Buruciye Satranç Turnuvası sona erdi.
Selçuklu mirası ve dönemin ilim merkezi olan taş işlemeciliğinin ülkemizdeki nadide örneklerinin yer aldığı kültürel ve sanatsal önemli aktivitelerine ev sahipliği yapan Buruciye Medresesi yeni bir organizasyona daha anlam kattı. Hafta sonu düzenlenen satranç turnuvasında dereceye giren yarışmacılara ödülleri verildi. Ödül töreninde konuşan Vali Halim Barut, 800 yıllık tarihi bir mekanda düzenlenen satranç turnuvasının çok verimli geçtiğini söyledi.
Gençlerimize satranç turnuvası düzenledik. Yani geçmişle gelecek arasında sağlam bir köprü kurduk. Dolayısıyla bu organizasyon demektir ki bu milletin geleceği aydınlık. Yani bir ikincisi, biz zeka Allah vergisi ama bunun geliştirilmesi lazım. Bunu geliştirmekte de hem zekanın sahibine hem de toplum olarak bize görevler düşüyor. İşte onlardan birini yerine getiriyoruz. Gençlerimizin zekalarının gelişmesi ve gelecekte bu millete o zekalarını bu milletin hayrına kullanabilmeleri için işte böyle güzel bir organizasyon yapılması gerekiyordu. Ve buna da çok güzel katılım oldu. Katılanların hepsine tekrar teşekkür ediyorum.
3 ayrı kategoride gerçekleştirilen ve renkli görüntülere sahne olan satranç turnuvasında 2 gün boyunca kıyasıya hamleler yarıştı. 10 yaş ve altı kategorisinde Giray Kaan Durukan, Taha Deve, Yusuf Batın Yağcı, 11-15 yaş kategorisinde Bilge Kaan Ateş, Mustafa Duhan Adıgüzel, Ömer Nalbant, 16 yaş ve üstü kategorisinde ise Akın Çivi, Resul Caner ve Murat Han Vural ilk üçe girmeyi başardı. Yarışmacılara il protokolü tarafından madalya ve çeşitli hediyeler takdim edildi. Turnuva hatıra fotoğrafı çekiminin ardından sona erdi.
Ana haber bültenimizin